Bu gaz ocakları ne kadar? 500 lira. Çok güzel. Masif ahşap. Duvar saati ne kadar? Yılmaz. Drone ne kadar drone? Evet, bunlar yeni ürün. Hediyelik ikonalar. Sapasağlam, çok güzel.
Var mı bir laptop bilgisayar?
Sanatçı işi bu. Karaca Home'un heykelleri.
Sorsana abi bu neymiş?
Marilyn Monroe. Çanakkale hatıraları. Muhtemelen alçı. Evet, bunlar yeni ürün. Hediyelik ikonalar. Tanesi 100 lira. Sapasağlam, çok güzel. Ahşap bu. Kırılmış bu. Bu Bremen mızıkacıları falan mı acaba? Tam emin değilim. Bu hikayenin kahramanları olabilir.
Burası Yılmaz'ın tezgahı. Çok farklı güzel şeyler bulunabiliyor burada. Bu da ağaç kabuğu. Boyama. Maldivler. Maldivler'den getirmiş birisi. Nereden? Uzak bir yer. Uzak bir ülke. Bu da güzel bir şey ama atığı var. Minik cetveller var. Hatıra drone var kumandasıyla beraber. Yılmaz. Drone ne kadar drone?
700.
700. Kumanda da var değil mi?
Evet.
Çalışıyor mu Yılmaz?
Abi onu bilmiyorum.
Çalıştığını bilmiyoruz. 700 lira isteniyor drone'a. Güzelmiş.
Oğlum gel buraya, arabalar gel.
Fantoma markası.
Geç kardeşim,
Müzik seti. DVD player. Bu da VHS kaset oynatıcı. Arçelik'in çok eski. Karaca Home'un heykelleri.
İnternette sorsana abi bu neymiş, çıkar hemen.
Marilyn Monroe takılar var burada. Tost makinesi. Bunlar ne kadar İsmail? Şunlar? <clears throat> Tane 200.
Tane 200 efendim.
Çanakkale hatıraları. Muhtemelen alçı. Bu gaz ocakları ne kadar?
İkisi birden 500 diyoruz ama 400 lira.
İkisi 400.
Ha.
Hı hı. Eski mi bunlar abla?
Evet.
Eski değil mi?
Eski eski gaz ocağı.
Hı hı. Şu çok güzelmiş.
Da fener.
Bu ne kadar fiyatı?
O da eski bir ürün, ahşap.
Hı hı.
O da 500 olur.
500 lira. Çok güzel. Masif ahşap. Bu şey koymak için CD koymak için herhalde.
Eski üründür, yeni ürün. CD koy. 45'likler 33'lük CD de girebilir sanki.
Kaset mi? Kaset konur mu abla buna?
Kaset olabilir.
He. Denemek lazım. Dışarı da konabiliyor, içeri de konabiliyor. Çok güzel. Tablo ne kadar abla?
O da abicim yani güzel bir
Güzel bir fiyat söylemek zor tabii.
eski bir ürün.
Evet.
Ona ben değer biçemedim gerçi ama.
Evet.
<laughs>
Tamam, o zaman sormamış olalım. Saat ne kadar arkadaki?
Saat abicim 300 lira.
300 lira.
Bu döküm ama eski bir ürün.
Hı hı. Döküm eski. Şöyle geçelim bu tarafa doğru. O artık yedek parça olmuş. Saat ne kadar abla?
Saat o da 250 olur.
250 lira. Burada pipolar var. Kakmalı, pirinç kakmalı. Çok şık, çok güzel. Bunlar yeni ürün ama güzel.
Şu camı şuraya koyalım. Bir tane daha var. Ha, neydi cam?
Evet, bu Çek Cumhuriyeti hatırası. Karlovy Vary.
Şöyle bir küreğimiz var.
Kürek de güzelmiş. Buna ne istiyorsunuz?
Buna da 300.
300.
Ha, 250 olur.
Evet. Evet. Şam'dan ne kadar abla? Şu 4 kollu.
Camdan 750.
750. Hı hı.
Dükkana yani siz ne tarafta burasını videoya yakın mısınız? Dükkana bir gelin de.
Tamam.
Murat abi dükkana geldi benim o böyle bir video çekelim.
Tamam. Tamam. Duvar saati ne kadar?
Duvar saati 2000.
2000. Bakım gerektiriyor değil mi?
Evet.
Ha? Genelde bakım gerekiyor bunlara da. Aha.
Onunla da bir şeyler
Sanatçı işi bu.
Eski makine şeyi var ama
Hmm.
Onu da ne soymuşlar ya? İğneleri var işte, parça niyetine kullanıyorlar. Şoför hoş geldin. Sağ ol. Tespihe baksana. Tırnak makası ne kadar bu? At bir şey. Muhammed ayrılma bir tarafa hadi. Emziye dökeyim mi ben de bu ya?
Çevirmeli telefon ne kadar abla? 500 lira. Ötekisi ne kadar? Ha? Tepsi mi? Yok yok, şunu diyorum.
Ha, o da
400. Hı hı.
Bu tepsi mi 100? 250. O Hicaz işi herhalde değil mi? Hicaz işi. Saat ne kadar abla, masa saati kurmalı? 400. Ha? Figürler ne kadar? Figürler? 50 lira tanesi. Kamera ne kadar? 450 çalışıyor mu? Çalışıyor. Telefonlar ne kadar? 250-300 arası. Şu Meryem Ana hediyelik ne kadar? 150. Polyester değil mi o? Polyester. O çantaya ne demiştin abla? 250. 250. O ağaç kökleri ne kadar? 200. 200. Tamam. Bunlar tasarımcılar için iyi. 200 lira büyüğü, 150 lira küçüğü. Yeni Çinlerden.
Kalem. Kurşun kalem.
Oğlum bir dakika, interneti bekliyorum.
Bunu bilen yorumlara yazabilir. Bir şeyin ucu bu. Kaynak ucu mu acaba?
Baba. Al, al sen. Akşam eve getirirsin. Yoksa şeye mi koyayım? Motora mı koyayım? Ne bakayım?
Seyahat ütüsü. Termometre. Camı çatlamış. Doğru ölçüyor herhalde. Altın kaplama diyor. Altın kaplamaymış. Ampul de takmış bunu yapan arkadaş. Küreklerine kadar her şeyi yapmış.
Muhtemelen bu deve kemiği falan. Güzelmiş, bunu soralım. Ne kadar isteyecekler bakalım. Çok da çok güzelmiş. Aydınlatma. Çok eski. Aslında atığı var. Kenarlarında atıkları var. Güzelmiş. Buna 150 lira desinler.
Süpürge de içi boş. Roma gladyatörleri. İsmail, oyuncaklar ne kadar?
Abi oyuncaklar 100 lira.
100 lira.
Evet.
Tek fiyat.
Tek fiyat 100 lira.
Tek fiyat 100 lira. Bunlar su tabancaları herhalde. Bu emzikli bebek büyük bir ihtimalle. Kota ne kadar İsmail?
Ne abi?
Kota var ya.
100 lira abi.
100 lira o da değil mi? Bunlar genelde laternalı oluyor ama. Bunda laterna yok.
Bugün oyuncaklar çok güzel. Şu kızı da göster. Sana kızı da göster. Efendim.
Evet, dönerken ses çıkarıyor. Bu da 100 lira.
Bu makine ne kadar İsmail?
Abi 300 lira o.
300 lira.
Evet, şeyli o ekranlı.
Ekranlı, dijital ekranlı.
Yumurta mı kaynatıyor acaba o?
Ya yoğurt makinesi falan mı? He, başka bir şey bu ya.
Yumurta kaynatıyor herhalde abi.
Çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Çalışıyor cerrah takınca çalışıyor.
Çalışıyor cereyan takınca.
Abi bir de tefal iyi ya.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 30 Temmuz 2025 günlerden Yalova Bit Pazarı. Bugün yine çarşamba günü geldik pazara. Bunlar dikkatimizi çekti. Bunları aldık. Ben size anlatayım biraz. Bu Japon sanatı olarak geçiyor. Altın varaklı yapılmış bir tablo. Ufak bir tablo. Bunun değerleri çok yüksek. İnternet değerlerine baktım. Bu neredeyse çiğ kondisyonda. Plastik çerçeveli. Görseli çok güzel. Buna 100 lira verdik. Şöyle ufak boyda bir porselen bebek aldık. Kondisyonu bunun da iyi. Bu şekilde buna 200 lira verdik. Şöyle bir yaşlı baba figürü aldık. Bu ahşap ve çok güzel boyama. Bayağı emek isteyen bir iş. Elde oyma büyük bir ihtimalle. Buna 50 lira verdik. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir topçu pusulası bulduk. Bunun internet değerleri çok yüksek. Bunu da aramalardan sonra bulduk. Buna 50 lira verdik. Şöyle 1991 yılından kalma koleksiyonluk doktor figürü bir kukla bulduk. Ahşap kukla bu. Bunun kutusu da koleksiyon kutusu zaten. Kendi kutusu, orijinal kutusu. Buna da 200 lira verdik. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün aynı zamanda cüzdanımızı vereceğiz. Nefes Emir adlı arkadaşımıza cüzdanımızı verdik. Ona bol bereket ve kazanç diliyorum. Aynı zamanda bugün bunu vereceğiz. Önümüzdeki hafta Perşembe günü. Bu Cartier model, Cartier'in benzeri bir model, markalı bir bilezik. Taşları tam, çok güzel, roze renginde, paslanmaz çelikten bir bilezik. Bunu da önümüzdeki Perşembe günü vereceğiz.
Arkadaşlar, sizler için pazarları geziyoruz. Farklı pazarları gezmeye çalışıyoruz. Değişik ürünler göstermeye çalışıyoruz. Sizler bizi çoğunlukla televizyon üzerinden görüyorsunuz. Dolayısıyla abonelik sayılarımız biraz düşük kalıyor. Bize destek verirseniz size daha iyi videolar çekip daha iyi görüntüler sunma imkanımız olur. Televizyondan seyredenler lütfen birkaç dakika ayırıp abone olabilirse bizim için çok iyi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.